Şimdi ekranlarınıza bir görüntü gelecek efendim. Şimdi Ankara'daki katliamı bile hükümeti ve Erdoğan'ı görevinden etmek için bir malzeme olarak kullanmaya çalışan çevreler Gezi'de öğrendikleri algı operasyonlarını uygulamaya devam ediyorlar sevgili seyirciler. Şimdi Ankara'daki katliamdan hemen sonra bir televizyon kanalında isyan eden ve şehit yakını olduğu ileri sürülen kişi ortaya çıkmış. Batsın başkanlığınız, batsın sizin iktidarınız filan demişti. Bakın burada bu adam, bu insan Cemal Deveci adı. Bir kere bir şehit yakını değilmiş. Orada bir yalan söylüyor. Tabii hepimiz şehitlerimiz için üzülüyoruz ama şehit yakını değiliz. Öyle bir akrabamız yok. Orada ölenler arasında akrabalarımız yok. Şimdi orada konuşuyor bir televizyonda, bakın gözleri açılmış böyle büyük bir nefretle. Sonra bir bakıyoruz meğer bu adam Ayşe Arman'ın bir zamanlar röportaj yaptığı gezicilerden biriymiş. Ve o röportajın manşeti de neydi? Adamın adı Cemal. Eşcinsel tiyatrocuyum şeklinde gazetelere yansımıştı. Şimdi geliyoruz bu vatandaşa. Gezi olaylarında polise kitap okuduğunu görüyoruz. Üç fotoğrafta da aynı kişi var. Birdenbire ortaya çıkıyor. İşte olayı Recep Tayyip Erdoğan'a, başkanlık sistemine, iktidara filan getiriyor aynı adam. Yani tiyatro oynuyorlar, tiyatro. Kim bunlar? Nereden çıkıyorlar? Sokakta, dışarıda karşılaşmadığımız bu insanların kaynağı ne? Hemen söyleyelim sevgili seyirciler. Diyorduk ya, bunlar eğitiliyorlar, öğretiliyor bunlara ney? Gayri nizami harp eğitimi öğretmişler bunlara. Ya da anlatmış birileri. İnfial yaratmak üzere ortaya çıkıyorlar böyle olağanüstü zamanlarda. Peki bunları kim finanse ediyor? Birçok devlet üzerinde operasyon tasarlayan özel sektör kuruluşları, medya, birçok kültür sanat faaliyetlerinde bunların yaptıkları işler destekleniyor, ürünler satın alınıyor, biletler satın alınıyor ve böyle durumlarda da bu tiyatroyu oynamak için ortaya salınıyor. Gördünüz işte. Bir de suçüstü yakalanıyor bu zavallılar. Diyoruz ya, oyun büyük oyun. Düşmanlar var, Haçlılar ve Siyonistler ittifak halindeler. Yerli işbirlikçileri de Türkiye'deler. Onlar da işte gördüğünüz gibi her olayın arkasından bir anda sahnedeler. Birlikteliğimiz devam ediyor Sabah Ajansı'nda sevgili seyirciler.